Aa, bugün ne kadar güzel bir gün. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Bu ağaç da ne böyle? O, dalında ne var onun? Zümrüt mü? Oha, zümrüt buldum. Artık zümrütüm var. Şimdi köydeki en güçlü silahı yaptırabilirim. Bakayım. Silah mağazası işte burası. Silahçı, al şu zümrütü. Bana elmas kılıç yap.
Tamam tamam. Koy yanındaki sandığa git, akşam gel.
Tamam, bırakıyorum ben buraya. Akşama görüşürüz. Akşam oldu sanırım, artık bitirmiştir kılıcımı. Ne yazıyor? Hazır eşyalar. Kesin buradadır. Bu benim değil. Bu da benim değil. Acaba yanlış bir şey mi yaptı? Şöyle bakayım. Balta da yapmamış. Diğer kılıçlarda ne var? E bunlar da benim değil. Yoksa acaba tahtadan falan mı yaptı? Yo, bu da değil. E bu kal... Lan! Bu ne böyle? Köylü söyle çabuk, bu ne?
Limited edition. Yalnızca senin için.
Sen görürsün, bekle sen. Ben sana ne yapacağımı iyi biliyorum. Önce böyle evini aleve vereceğim senin. Ama bu yetmez sana, bekle sen. Al bakalım sana T N T. Patla. Oh, hayır.